Güzel. Bakın burada ne var?
Bak burada bile karbon detaylar var. Günün son arabası. Evet.
Ses 1 2. Hocam kayıttayız.
Kayıttayız. <laughs>
Bugün geçen haftadan F-150'nin o güzel izlendi. Yani bizim kanalın şeyine göre güzel izlendi. Dedik ki o zaman hadi devam edelim, biraz daha pick-up serisi yapalım. Senin bir de kafanda bir şeyler var galiba. Bu arabayı verip bir şeyler mi düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun?
Evet, düşünüyoruz. Artık zaten artık hep düşünüyoruz zaten.
Yani genel olarak düşünme yani artık düşünme. <laughs>
Hem bunu düşünüyoruz hem de burada hani güncel araba fiyatları.
Çok güzel pick-up'lar var. Aynen.
Burası yani burada böyle yapılı, böyle göze güzel gözüken çok güzel arabalar var.
Yapılı araçlar var.
Onları gösterelim dedik.
Aynen. Bu aracımız nedir hocam? Bize küçük bir bu arabadan bahseder misin? Türkiye'de galiba bu araba Qashqai'nin büyüğü diye geçiyor bu araba.
Aracımız.
Burada Regal miydi? Neydi?
Burada Qashqai yok.
Adı başka bir şey ama Qashqai var.
Yani burada Kick var, Rogue var, Murano var, bir de Armada var. Başka da yok.
Allah Allah.
Evet, Qashqai yok.
Kick'i biliyorum. Kick küçük olan.
Kick en küçüğü olan.
Türkiye'de de onun adı da değişik. Bu arada Nissan şu bir geçsin de dayı bir geçsin. Ambulans geçiyor arkadaşlar.
Burada ambulans geçti mi saygı duruşuna geçiyor millet zaten. Keşke ülkemizde de öyle olsa.
Olması gereken. Olması gereken.
Bizim ülkede nasıl ambulans geçiyor, herkes ambulansın peşine takılıyor.
Yalnız burada da böyle birkaç defa ben denk geldim, hemen Middle East'ler hemen böyle esmer bulgur tenliler hemen arkadan yapıştırıyorlar yani ha.
Evet, bizimkiler hemen belli ediyor kendini.
Hemen aynen. İlla bizim oradan olmasına gerek yok değil mi? Sağdan soldan bizim hemşeriler ne bileyim komşulardan da olabiliyor yani hani.
<laughs> Neyse konumuza dönelim.
Şimdi isimler Nissan'da dedik değişiyor. Sedanlarda çok değişiklik yok ama Jeep'lerde çoğu yani şu değişik.
Mesela yani normal 4 kapılı sedanda Maxima da yok.
Küçük de değişik. Maxima yok Türkiye'de.
Sentra,
Sentra var galiba ama yenilerde yok.
Altima.
Altima eskilerde gelmişti.
Tek tük var yani, öyle diyelim.
Aynen. Eskilerde mesela Maxima da var. Ama çok eski, 99-2000'ler falan olması lazım.
Evet. Evet.
Yani eski arabalarda var ama yenilerde bir işte Qashqai var. Qashqai'nin büyüğü var. Bir de Qashqai'nin küçüğü var, o kadar benim bildiğim.
Evet.
Bir de o küçük hatchback'ler var. Yani sedanlardan da belki göstermelik bir iki adet vardır. Kısa bir özet geçelim bu arabaya. Çünkü bu araba dolu bir araba. En dolusu arkada şey bile var.
En dolusu. Bunu göstereceğiz.
Bagajı bile temassız açıyorsun.
Ha, bu 2017 Nissan Rogue 2.5 4 silindir.
Gösterelim istersen. 2.5 4 silindir. Çok güzel.
Gayet ekonomik.
Fiyatı neydi hocam bu arabanın aldığında? Zamanında sıfır fiyatı.
Kanka bunun sıfır fiyatı 30-35 arasıydı.
30 falan mı?
Ben ikinci el aldım yalnız bunu.
2017'de iyi para yani.
Evet, çok iyi para.
Çünkü bu arabaların normalleri muhtemelen 20, 22, 23 bandındadır o dönem.
Gerçekten iyi paraydı.
Sıfır en boşları.
Bunlar bir de şekil değiştirdiler artık.
Tabii aynen, daha da güncel, yakışıklı yakışıklı olurlar.
Kasa değişti.
İçine gösterelim hemen bir, koltukları falan da çok iyi bu arabanın.
Evet.
Taba rengi koltukları var arkadaşlar.
Bu 2017 Rogue dedik.
Şöyle.
2.5 motorlu. Bu Platinum abi.
Hı.
Platinum AWD mi bir de? All wheel drive mi bu?
Evet. Hayır, rear wheel. Yani bu arka.
Ha, bu arka.
Evet.
Hadi ya, bu araba arka mı?
Evet.
Allah Allah.
Bunların all wheel drive'ı da var ama. Şu tava renginde Rogue çok az görürsün.
Denk gelmedim ama şöyle desenleri falan da var yani. Ha. Bir ufak Bentley deseni, baklava deseni var yani hani.
Evet.
Tatlı, güzel.
Panoramik tavan var. Full cam tavan var arabada.
Hı hı.
Zaten sunroof'u da var.
Jantlar zaten herhalde bu da opsiyon jantlar.
Jantlarda zaten bunlar da 19 inç, 20 inç pardon, çelik jantları.
Hadi ya.
Evet.
Bir de diz mesafesini gösterelim. Diz mesafesi de Range Sport 2013-2014 Sportlar var ya.
Evet.
Onlar gibi ha. Yani şu bak, hadi ben böyle iri bir adam da değilim.
Çok çok güzel, ekonomik bir aile, aynen aile arabası abi. Üzmez. Zaten bakımı falan da gayet ekonomik.
Uygun.
Aynen öyle.
Yakıtları da bu arabanın 30 mu yakıyor?
4 silindir, aynen 30 civarı yakıyor.
Yani 31 galon.
Ben Florida'ya bir depoyla rahat gidip geldim.
Çok iyi. Yani bir galonu 4 litreye yakın arkadaşlar.
Konfor açısından da ısıtmalı koltuk, ısıtmalı direksiyon.
Direksiyon da mı ısıtmalı?
Evet.
Yok ya. Var o zaman bayağı.
Bose, evet, Bose tesisat var arabada.
Tesisat var ha? Yok ya.
Hemen şuradan görebilirsin zaten. Bose yazıyor.
Ben sana teşhisi koyayım mı? Aynen Bose yazıyor. Bu araba Türkiye'de olsa mesela doktor arabası.
Evet.
Genelde onlar böyle hani dışarıdan mütevazi durup ama içeride böyle gırtlak dolu arabalara binerler ya, Volvo falan böyle.
360 derece kamera da var.
Nissan'a falan da böyle garip arabalara da genelde doktorlar biniyorlar.
Evet.
Bir de dolu yani, 360 kamera da mı var?
Evet, hemen burada. Bak görüyorsun.
Yok ya. Yani şu anda bile sıfır aldığında yine hep bunlar var yani.
Yani üzmez seni. Bir şey söyleyeyim mi?
2017 zaten yepyeni araba.
Ben bu arabayı sattığım zaman bu dealer'a girerse bu araba bir haftayı bulmaz.
Kaç binde bu araba?
64 binde falan.
Uygun ama binmişsiniz.
Bagajı gösterelim. Bagajın özelliğini de daha bugün yeni öğrendik.
Yalnız bir şey diyeceğim. 64 binde iyi binmişsiniz ha.
Yo, normal.
Gerçi siz geç aldınız herhalde.
Evet, biz geç aldık. Biz 35'lerde falan aldık. İşte bu yeni özelliğini öğrendik. Türkiye'de bunu artık şey yapıyorlar.
Tekte aldı ha.
Elim boştaydı bu arada.
Hani tekte aldı.
<laughs> Anahtar yok.
Normalde böyle uğraştırıyor falan filan ya. Güzelmiş, hassas.
Bu özelliği de yeni öğrendik zaten.
<laughs> Adam yeni öğrenmiş ha.
<laughs> Yani aynen.
Sen buna bilmediğin için doğru düzgün.
Evet, ben bilmiyorum. İşte burada böyle ayarlanabilir. Arka bagaj şeyleri var.
Ha, çok iyi. Genişletebiliyorsun bunu da.
Evet.
Basamaklı.
Yani bir eşine verilebilecek en güzel arabalardan biri diyebilirim.
Tabii tabii ya. Her türlü işine gidip getirebileceği, kullanabileceği.
Bakayım böyle kapanıyor mu? Aa, kapanıyormuş da pardon.
Yok ya. <laughs> Bilmiyordum bunu da <laughs> bilmiyordum.
Vallahi bunu da bilmiyordum.
Bir kere daha bu sefer de kapandı.
Yani arka rüzgarlık falan bak, bisiklet için aynen.
Güzel güzel. Yakışıklı, kaslı. Bu da orijinalden gelme değil mi? Ha zaten bak burada yazıyor.
Evet, orijinal.
Diyor ki 45 kiloya kadar diyor her şeyi alabiliyor diyor.
Evet. Evet, Nissan'dan geldi o da.
İyi ufaktan hocam asıl bugün sebebi ziyaretimize geçelim.
Şu kanala abone olma muhabbetini yapmamız lazım.
Evet kanal. <laughs> Aynen.
Yani illa maç.
Arkadaşlar hatırlatmamız gerekiyor.
Evet.
Kanala abone olursanız, yorum desteklerinde, beğeni desteklerinde bulunursanız çok seviniriz. Artık burayı böyle çok uzatmak istemiyorum ben.
Ben de uzatmak istemiyorum.
Kanala abone olursanız çok seviniyoruz.
Abone olun. Aynen, mutlu olalım, bu kadar.
Mutlu edin bizi.
Başka bir şey demiyorum.
<laughs> Mutlu edin bizi.
Evet arkadaşlar, bakın burada ne var?
TRX var.
TRX var. Geçen videoda bahsettiğimiz Raptor katili, öve öve bitiremediğimiz TRX bu.
Evet.
Tam böyle hocam açılı alırsan şu detayı arkadaşlar görsünler. Farın hemen sağında hava kanalıyla beraber, tabi bu göstermelik.
Ama bu arabada bir de kaplama var sanki, değil mi?
Var var.
Mat siyah kaplama var.
Çok güzel olmuş.
Çok güzel duruyor.
Ama arabanın kaslarını bence biraz kapatmış. Çünkü ben yakına gelmeden önce fark etmedim TRX olduğunu.
Kanka ama benim bildiğim böyle mat kaplamalar da aslında arabanın kasları ortaya çıkar.
Yani ben uzaktan fark edemedim TRX olduğunu.
Sanki şu an her ince ayrıntı detayı görebiliyorsun. Şuradaki süspansiyon detayına bakar mısın?
Değil mi? Bilstein mi?
Evet, Bilstein.
Bilstein mi nedir?
Bu Raptor'un da bu arada şeyi süspansiyon.
Bilstein diye geçiyor değil mi? Bu orijinal mi? Gerçi orijinal TRX falan filan yazıyor.
Evet, orijinal. Evet, orijinal. Bak aktif ne diyor?
355 milimetre diyor.
Aktif dinamik var diyor. Evet, ayarlanabilir.
Ayarlanabilir.
Abi 6.2 litre Supercharger.
Kaplamışlar. Ya 800 beygir falan olması lazım.
Yani ön taraftan bakar mısın?
Şöyle bir ön tarafa doğru bir gelirsen hocam, bir ön tarafı.
Bu arada izleyiciler de yorumlarını yapsın yani. Bu arabanın ön kafası, arkası nasıl, hoşlarına gitti mi, gitmedi mi?
Raptor mu daha iyi, bu mu daha iyi?
Evet.
Hangini tercih ederler?
Enes'e söyleyelim bu sefer gerçekten Raptor'un resmini koysun.
Aynen. Gerçek Raptor'u koymuştu. F-150 muhabbetinde bir değişiklik vardı.
Evet.
Yanlışlık vardı sadece. Tek bir yerde yanlışlık vardı. Arkadaşlar arka taraftaki hava kanalları göstermelik ama buradaki hava kanalları farların yanlarındaki aynen bunlar gerçek.
Evet. Gerçek. Evet, gerçek.
İşlevsel yani. Burası zaten öyledir.
Aynaları da çok güzel duruyor.
Çok kaslı ya.
Fiyatına bakalım. Bir fiyatını söylesene. Tahmin alalım. Ben 130 diyorum.
120 diyorum ikinci el diye. Araç fiyatı 109 bin dolar arkadaşlar.
Evet.
İkinci el 20 binde.
Kaç binde?
20 binde, 19 binde.
Aa, çok az.
Aynen.
Alan da az kullanmış.
Zaten bir yaşında araba aslında.
Evet.
Hani yine bakma bir yaşına göre iyi binmiş. Bir yılda 20 bin kilometre, 20 bin mil yapmış, 32 bin kilometre yapmış. İyi binmiş.
Evet. Egzosta da bir oynama var.
Ufaktan geçelim istersen böyle.
Evet. Şöyle devam edelim.
Şurada çok güzel birkaç tane daha pick-up'ımız var. Sesi var ya bunun sesi.
Falan. Evet.
Adı neydi bunun?
70 Hellcat. Bak burada bile karbon detaylar var. 707 horsepower Hellcat.
Sen neredesin şimdi? 80 bin dolar.
80 mi?
Ha.
Bedava. Evet hocam.
Günün son arabası.
Günün son arabası. Bunu sona bıraktık.
Günün son arabası. Pastanın çileğini sona bıraktık.
Evet.
Yani Bronco
Bronco. Yeni eski Bronco'ları bilirsin.
biliyorum ama çok benziyor buna.
Bu bir tane ünlü bir baseball player mı ne vardı? Polisten kaçarken, evet, o sahneden bahsediyorum.
O sahne mi var?
Oradan efsane oldu ve bu araba uzun süredir üretilmiyordu.
Oradan da.
Ford 2020 yılında tekrar faaliyete geçti ve sağlam bir fiyatla.
Tekrar. Çok da güzel ama.
Evet. Benim bildiğim en base'leri 80 ve 90 bin civarında satışa başladı bunların.
Hadi ya. En base'i.
Evet, en base'i.
Bu arabanın fiyatı 110 bin dolar.
Ne kadar? 110 bin dolar kaç bindeydi? 2.
10 bin veya 15 bin olması lazım.
Evet.
Daha sıfır araba.
Sıfır ve upgraded.
Ama ona rağmen milini yapmış.
Evet.
Yani modifiyeli tabii, yapılı. Renginden emin değilim. Muhtemelen ama stoktur bu. Yani orijinal rengi olabilir. Bu arabanın üzerinde söyleyeceğim şu. Son yıllarda bu otomobil endüstrisinde şey yapıyorlar ya, eskiye dönük.
Supra çıktı, Supra oldu, Bronco oldu.
Supra yapıldı, ne bileyim NSX yapıldı, işte ne bileyim Mini zaten devam ediyor. Bu tarz böyle ne bileyim 911 kafası, hep böyle eskiyle kontaklı arabalar var ya.
Evet. Mesela Nissan'ın yeni çıkan 400Z'si de 280Z'den böyle alıntı gibi oldu.
Aynen. İşte mesela bu tarz arabalar ama Bronco bu kafanın eski Bronco'ya çok benziyor.
Evet. Upgraded hali. Evet.
Sadece neredeyse hatlarını biraz yumuşatmışlar falan. Bir de sıfır yeni parçalar koymuşlar gibi bir şey. Bu hani eski 911'leri alıyorlar böyle yeniliyorlar ya. Bir Japon bir adam yapıyordu hani böyle bilmem değişik kafalar yapıyorlar.
Evet.
RVB miydi neydi? O kafanın veya mesela Amerikan eski muscle car'larını alıyorlar da full yeni stok ne bileyim şey upgrade parçalar koyuyorlar ya. Arabayı sanki sıfırmış gibi çıkarıyorlar.
Doğru.
Aynı kafa.
Evet.
Ve bunu Ford yapıyor yani. Hani benim gördüğüm benim bu arabada o.
Evet.
İçine bir ufaktan geçelim istersen. Bir içinden de gösterelim.
Ama şimdi bu arabada benim en çok zorlandığım konu fiyatı.
Kapısı açık.
Yani neden bu kadar pahalı diyeceğiz.
Neden bu kadar pahalı?
Amerika'daki her şey artık uçmuş.
Her şey pahalı ama mesela bak çerçevesi de yok.
<laughs> Yani ne diyeyim? Çerçevesiz bir cam. İstiyorsan sen içini göster.
Ya her şey uçmuş. Bu arada her şey uçmuş ama bu arabanın bir stili var hocam. Yani bu arabayı alırken aynı Fiat 500 veya ne bileyim Mini Cooper alır gibi hani bir şeyi satın alıyorsun sen aslında, bir aracı değil de.
Beni en çok tatmin eden şey o tam kadrajın oradaki hayalet ekran.
Hayalet ekranı.
Kocaman.
Aslında mesela içeriden bir yandan da baktığın zaman küçük de bir araba.
Bir şey söyleyeyim mi? Şuradaki gördüğümüz Bronco ile bunun arasındaki fark. Oha.
Abart 500.
Abart.
Abart 180 beygir.
Benim bu araba benim çok hoşuma gidiyor ya.
Çok manyak bir araba ha. Tam mesela yeri geldi. Fiat 500 Abart. İşte bu araba da o kafa bir araba.
Evet.
Yani sadece para verip araba almıyorsun. Bir kafa satın alıyorsun sen onunla.
Aslında bir tane de Nismo geçti.
Aa, siyah Nismo geçti. Aynen.
Aynı.
Bak işte Nismo da aslında o kafa, biliyor musun?
Ve biz Nismo ilk defa görüyoruz böyle.
Aynen öyle. Beraber siyah ilk defa gördüm. Ben daha önce siyah da görmedim zaten Nismo. Arka diz mesafesini falan gösterelim.
Bu arada üstü şaka gibi.
Çok çok dar. Şaka gibi dar. Hatta bir bineyim ben. Oğlum buna binmesi de ayaklarım ağrıyor.
Yo aslında değil ya.
Yok la, çok da şey değilmiş.
Bir de soft top var üstünde.
Aynen, bu soft top muhtemelen evet tuşlu açılıyor da.
Evet, tuşla.
Tuşlu açılıyor arkadaşlar.
Tuşla bir soft top. Bunlara hard top da var zaten.
Burada bak ne var? 110'luk bir iki tane AUX girişi, ne bileyim işte USB girişi.
Fazla teknoloji. Bu biraz base paketi. Çünkü benim oradaki gördüğüm Bronco ile bunun arasında büyük bir teknoloji farkı var. Onun ekranı daha büyüktü mesela.
Ya bir şey diyeceğim. Burada bir ne var biliyor musun? Kafayı yiyeceksin.
Klasik bir Ford kokusu var bunda.
Hayır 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 hayır. Kafayı yiyeceksin. Burada tavanı açma tuşu var.
Hadi ya.
Bak burada arkadaşlar. Aynen öyle bak. Görüyorsunuz. Şurada şöyle bir tuş var. Ama bir şey istiyor. Bir basamak istiyor.
Basamak istiyor. Sanki bu basamak power step mi ya?
Aynen. Aa, muhtemelen olabilir.
Bana öyle geliyor. Yani öyle boşu boşuna öyle bir şey koymuş olamazlar.
Evet. Yok, power varmış.
Evet var.
Aynen varmış.
Yani 110 bin dolar veriyorsun, bir zahmet de sistemi de olsun yani.
Çünkü yani aynen öyle. Boşlukta kalıyorsun yani. Yani şöyle baksana ya.
Ya arabanın modifiyesi de tadında abi.
Eğer şunu Ford kendi yaptıysa onların canlarını yerim yani.
Evet, yapmıştım. Şurada da.
Altın sarısıyla yeşili eğer bunu Ford yaptıysa yerim yani ha.
Çok güzel bir renk kombinasyonu var.
Çok güzel, çok güzel. Hasta oldum ya. İngiltere yeşili tarzı böyle İngiliz yeşili tarzı şeyle beraber.
Peki şuna ne diyorsun?
<laughs> Yok ya.
Tam burada kamera.
Ya 110 bin doları işte böyle ufak ufak esintilerle sana gösteriyor ya.
Evet. Açılabiliyor mu peki bu?
Güzel bir araba ya.
Açabiliyoruz. Evet, açtık.
Güzel. Yok ya, amortisörlü.
Evet.
Arkada hoparlörlerimiz var.
Bu araba sıfır galiba. İçi sıfır kokuyor.
Sıfır gibi. Ama değil, mili vardı ya.
Gibi.
Baktım 10 binde mi 15 binde mi ne?
Az kullanılmış ya.
Temiz binilmiş.
Evet.
Bak bura plastik. Yok.
Kapatıyorum.
Köşeler demir. Bak bak buralarda sensörmüş.
Dikkat. Sensörler var.
Bu tam altlar metal, demir bazı yerler metal, bazı yerler plastik.
Ya almış, modifiyesini yapmış, tadında bırakmış, sonra demiş ki benden bu kadar, vermiş dealer'a.
Tadına bakmış ya.
Ha, buradan da gitmiş kendine Mazda mı almış artık bilmiyorum, ne almış bilmiyoruz.
Bu Mazda almamıştır. <laughs> Burada inşallah Mazda 3 falan almamıştır yani.
İnşallah. <laughs> İnşallah. İnşallah.
Yani
Çünkü yani burada Mazda'dan çok daha farklı arabalar var.
aynen hep spor arabalar falan var aynen.
Yani şu an arkadaşlar bu arada Mazda'nın dealer'ındayız yani.
Aynen.
Mazda Mall of Georgia'da geçiyor.
Sıfır Mazda bayisindeyiz.
Tam önümüzde de güzel bir C6 Grand Sport var.
Bu az önce sorduğumuz Dodge TRX mekanın sahibininmiş arkadaşlar.
Evet, evet.
Onun için anahtarını vermediler. Onu sorduk.
İkinci elemandan öğrendik bunu. İlk eleman biraz
Ters yaptı bize de onun da icabına bakarız da neyse boş ver diyelim. <laughs> Böyle tersi olan vatandaşlara biz et yedireceğiz.
hayvan etiymiş. Evet.
Biz onlara et yedir. <laughs>
Bu eski kasap konuşuyor bu arada.
Eski kasap aynen. Harbiden doğru.
<laughs> Harbiden öyle.
Doğru. Ben çok et yedirdim.
Oğlum siz yoksa timsah eti falan mı satıyordunuz?
Ben...
<laughs>
<laughs>
Hocam bugün bu kadarlık.
Dur şöyle geleyim ben de. Vallahi hocam yani bugün ne yaptık? Arabalara baktık.
Bir iki muhabbet ettik.
Aynen.
Yani şimdi kamera kapandıktan sonra artık Burhan Bey yoruldu artık.
Yoruldum ben ya. Ben yoruldum vallahi.
Video kapandıktan sonra biz takasta mantıklı ne yapabiliriz onu düşüneceğiz. Onu konuşacağız.
Hı. İstersen diğer miniye de gideriz. Orada da çok güzel arabalar var.
Evet. Burası zaten çok sessiz sakin bir yer.
Sessiz ya, bu bölge güzel. Senin evin bölgesi.
Evet. Size arkadaşlar size de gösterdik arabalarımızı.
Ay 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 ben kalkıyorum.
Arabalarımız diyorum pardon, arabaları.
Hepsi bizim. <laughs> Hepsi bizim.
Hepsi bizim ya.
Hepsi bizim.
Şey gibi o Miami'deki var ya, 10 milyon dolarlık inventory'm var abi.
Nedir? Nedir ya? Yani aynen. Yani nedir ya? Allah.
Ne olacak?
Sudur ya. Bir şey değildir ya.
Arkadaşlar
Diyeceğimiz bu kadar. Yorumlarda lütfen buluşalım. Eğer sorunuz varsa, çekmek istediğimiz herhangi bir şey varsa söyleyin, çekelim yani.
aynen bize yorumlarda belirtin.
Deyin ki bize Hellcat'i alın bir sürün. Hemen yaparız, ne olacak?
Hemen yaparız aynen. Şöyle bir şey, haftaya sürpriz.
Evet. Hafta iki videodan bahsedelim.
Haftaya sürpriz. Haftaya sürpriz.
Haftaya
Ne var biliyor musun? 3 E30 M3. Bir tane E39 M5 Supercharger'lı.
evet.
Bir tane de E36 M3 kırmızı, şey kırmızısı.
Imola mı?
Imola Red aynen. Imola Red. E39'da mavi. Bizim arabalar gelir artık ya.
Ondan sonra evet. Artık Type R bitti.
Artık bizim arabalar. Type R'dan da bahsedelim aynen. Type R. Yani şöyle bitti. Çok ufak tefek detayları var.
Ufak tefek detayları kaldı.
Egzosu takılması lazım.
Bence ikinci haftaya bütün her şey toparlanmış olur.
Tabii aynen.
Güzel artık Trspec'in bütün arabalarıyla
O böyle çok güzel bir video niyetimiz var.
güzel bir video çekeceğiz.
Emek kokacak bir video olacak inşallah.
Evet.
O Type R S2350Z, işte Servan'ın BMW, şöyle bir pick-up.
Aynen.
Hepsiyle güzel bir video çekeceğiz. Dün bir mitinge gittik, güzeldi.
İlk defa.
Dikkatli çekti, insanlar baktı.
Evet.
Zaten senin arabalar her türlü dikkat çekiyor da ben Type R'ın bu kadar böyle şey yapacağını düşünmüyordum.
Evet.
Çünkü niye?
Çünkü şöyle diyelim, Alex'in hakkını verelim.
Genelde hep dökük olduğu için bu arabalar. Alex'in hakkını verelim. Alex TS1 gerçekten gelen herkes arabaya böyle durdu baktı. Çünkü kafayı adam sıfır çıkardı. Neredeyse sıfır çıkardı yani.
Boyası çok iyiydi.
Honda'nın o siyah rengi, o renk mavi tonlu. Gece araba mavi oluyor.
Evet.
Adam yapmış yani hani.
Ben de Nismo'yu götürdüm. Çok meşguldü, şey yapamadı. Dün beni aradı. Dedi pazartesi gel dedi. Nismo'nun da bu arada yeni tamponu aldık. <coughs> Hood boyanacak, kaput boyanacak.
Hı hı.
Type R'ın da arka tampon boyanacak.
Arka tampon boyanacak. Ondan sonracıma
Aslında onu sökebilirsen bence sök götür yapsın.
sökebiliriz de ya çok yoruldum ya.
Yani Burhan artık çok yoruldu.
Hayır, çünkü 3-4 gündür uğraşıyorum. Neyse. Ufaktan o zaman alasmaladık.
O zaman Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.
Güzel. Bakın burada ne var?
Bak burada bile karbon detaylar var. Günün son arabası.